Sevgili dostlar, Yılmaz'la bizim memleket olarak şu anda Tokat 13. Tarım Festivali'ndeyiz ve kimin yanındayız? Tokatlı Havva teyzemizin yanındayız. Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Böyle hamarat bayanları, teyzeleri görünce ben daha da mutlu oluyorum. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Önce kısaca bir seni tanıyalım Havva teyze.
Ben Havva Çiftçer, Tokat doğumluyum. Tokat'ta oturuyorum. Doğal işlerle uğraşıyorum. Doğadan halka, fabrikadan halka değil, doğadan halka. Dağlardan topluyoruz, böyle insanlara sunuyoruz ki sağlık bulsunlar diye.
Süper. Yani fabrikadan halka değil, doğadan halka.
Doğadan halka, evet.
Doğadan halka. Şimdi ben yaylalarda çok emek ya maşallah.
Yaylalarda topluyoruz biz bunu, yaylalara çıkıyoruz. Egzoz gazı değmemiş çiçekleri, bitkileri topluyoruz biz ki herkese faydası olsun diye.
Oo maşallah.
Ben fabrikasyona karşıyım.
Maşallah.
Tabii ki herkes ne isterse onu kullanabilir ama fabrikasyona karşıyım. Doğal beslensin insanlarımız.
İnsanlar doğal beslensin diye kendini bu yola adamış Havva teyzemiz Tokatlı.
Evet.
Evet, neler var burada şimdi eminim izleyicilerimiz de benim kadar meraklı. Neler yapıyoruz?
Neler var neler. En çok da ben denenmemiş reçelleri deniyorum. Akasya çiçeğinin reçeli.
Akasya çiçeği ben ilk defa duydum. Net söyleyeyim.
41 çeşit çiçekten reçel yaptım.
41 çeşit.
41 çeşit çiçek yaylalardan egzoz gazı değmemiş çiçekleri topluyoruz. Şeker yok içinde, pekmezle tatlandırıp satışa sunuyoruz. Şifa olsun. Herkese şifa sağlasın.
Kaç yıldır ki yapıyorsunuz bu işi?
20 yılı geçti. 20 yılı geçti, evet.
20 yıldır ki bu işle uğraşıyorsunuz.
Bir de bizim bitkilerimiz var. İsimlerini versem ne olur, bir şey olmaz. Belki bilmeyenler duysun. Aslan pençesinin çayı vardır. Mide ağrısına çok iyi gelir. Isırgan tohumumuz vardır. Bunu balla macun yapsın yesinler. Vücuda çok fayda sağlar.
Yani aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Burada birçok çeşit var.
Yok yok. Yok yok.
Burada birçok çeşit var maşallah.
Yani 50 çeşit çiçekten Barış Manço keyfi için türküsünü yapmamış hatmi çiçeğinin reçeli. Hatmi çiçeğinin reçelini kimse bilmez.
Kesinlikle.
Bunu kurutup çayını içebilirler. Öksürüğe balgam çıkarır. Çok çok faydası vardır bunun. Biz hem reçelini yapıyoruz hem kurutuyoruz.
Peki biraz da fiyat alalım mı Havva teyze senden izleyicilerimiz için?
Şimdi şunu söyleyeyim. Fazla pahalı değil. Yani bunu fabrikasyonuna gider buna 300-500 lira veriyor insanlarımız ama insanlara fayda sağlasın diye yapıyorum ben bunu, para için değil.
Gerçekten Allah razı olsun. Gerçekten fiyat çok harika. Yani burada en yüksek fiyat şöyle bakıyorum üzerinde de yazıyor.
Hepsi, evet.
Sabit fiyat galiba hepsi.
Hepsi aynı sabit fiyat.
250 TL yazıyor. Ben yanlış görmüyorum değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Hangisini alırsak alalım 250 TL.
Hangisini alırsan al.
Bu ne?
Bunlar ağrı kremlerimiz 20 çeşit bitkiden yapıldı. Biz bu bitkileri soğuk sıkım zeytinyağıyla yapıyoruz.
Önce 40 gün bunu yağ koyup çiçekleri güneşte fermente ediyoruz. 41. günü süzüp bu hale getiriyoruz.
Sen tek mi yapıyorsun bütün bunları yoksa ekip?
Eşimle beraber, eşimle beraber.
Eşiniz nerede beyefendi?
Eşim evde şu an. O biraz
Evde mi? Seni mi gönderdi? Sen fuara git satış yap, ben yan gelip biraz dinlenem mi dedi.
aynen öyle oldu. O çok çalıştı, biraz dinlensin.
Ha, çok mu çalıştı? Burada olmasa da yanınızda olmasa da diğer işlemlerde beraber yapıyorsunuz.
Evde beraber yapıyoruz. Benim elimin değneği diyeyim ona.
Öyle mi? Çok güzel ya.
Aynen. Allah razı olsun. Beraber yapıyoruz.
Kaç yıldır evlisiniz siz?
45 yıl.
45 yıl.
Bir ömür.
Tokatlı.
Bir ömür. Tokatlıyız ikimiz de.
İkiniz de Tokatlısınız.
Evet.
Aynı köyden mi?
Aynı köyden.
Aynı köyden.
Aynı köyden.
Severek mi?
Evet, severek.
Ha.
Çok sevdiğim bir değerli bir insandı. Hala öyle kaldı. Aşık oldum ve hala aşığım, seviyorum. Ama şunu söyleyeyim şimdiki gençlere. Ufak tefek şeyden evleniyorlar. Çok seviyorlar ama boşanıyorlar. Biz bir yatak, bir sandık, bir karyola bununla gelin olduk. 45 yıldır hala mücadele ediyoruz ki iki tanemiz üç tane olsun, üç tanemiz dört tane olsun diye.
Çok güzel.
Şimdiki gençler onu yapmıyor. Gurur eve gidiyorlar, kavga edip ayrılıyorlar. Yapmasınlar bunu.
Kavga ediyorlar. Evet, çok güzel bir kulaklarımıza küpe geliyor gerçekten gençlere. İzleyicilerimiz almak isterlerse nasıl ulaşabilirler sizlere?
Ben Tokat'tayım. Instagram sayfamız var. Lezzet Havva'dan diye. Oradan takip edebilirler. Telefon numaramız var.
Oradan takip edebilirler.
İsteyene gönderebiliyoruz.
Kargo var. Kargoyla
Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderebiliyoruz.
Türkiye'nin her yerine.
Evet.
Sevgili dostlar, siz de bu kış gerçekten doğal tatlı yemek istiyorsanız, kahvaltı sofralarınızı doğal tatlılarla süslendirmek istiyorsanız ne yapıyoruz? Havva teyzemize ulaşıyoruz. Tam sayfadan Havva teyzemize ulaşabilirsiniz ve bu birbirinden güzel lezzetli doğal tatları sizler de ulaşıp tadabilirsiniz diyorum. Son olarak söylemek istedikleriniz varsa selam olsun.
Herkese sağlık diliyorum. Çünkü insanlarımız hasta oluyorlar. Sağlıklı yesinler, hasta olmasınlar.
Çok güzel.
Tavsiyem bu.
Çok güzel. Sesimiz duyan herkese şöyle bir bay bay edelim mi Havva teyze? Efendim Tokat 13. Tarım Festivali'nden Allah'a emanet olun.